Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Balıkesir'in meşhur etli çorbasının tarifini vereceğim bugün. Ben bu çorbanın içindeki püf noktayı ustasından aldım. Aslında söylediğine de çok şaşırdım. Buradan kendisine tekrar teşekkürlerimi bir borç bilirim. İçine kattığımız malzemeler sayesinde tam bir besin deposu ve bence şifa kaynağı. Bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Tarifi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ve daha fazla lafı uzatmadan hemen tarife geçiyorum. Öncelikle benim hazırda haşlanmış etim vardı. iki yüz üç yüz gram kadar ben onu kullandım. Hazırda olmayanlar için eti düdüklü tencerede haşlayıp soğuduktan sonra benim gibi eti didikleyebilirsiniz. Bu kelimeyi de kullanmayı hiç sevmiyorum ama yerine hangi kelime kullanılır bilemedim. Yorumlara bilen varsa eğer yazarsa çok sevinirim. Neyse, ben parçalamak diyeyim. Etleri bu şekilde parçalayıp hazır hale getirdim. Çorbamızı kaynatmaya başlayınca etlerimiz de bu şekilde hazır olacak. Soğuk hava şartlarında içimizi ısıtan, sağlıklı ve doyurucu bir çorba tarifi arıyorsanız bu Balıkesir usulü etli çorba tam size göre. Doğal ve besleyici malzemelerin muhteşem buluşmasıyla hazırlanan bu çorba, çorbamızın pişme süresini kısaltmak ve hemen hazır hale de getirmek için etleri önceden haşlayıp hazır hale getiriyoruz. Bu arada bana destek olmak için tarife beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer Instagram kullanıcısıysanız Instagram üzerinden de Nefis Maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Ve eğer kanalımdan yaptığınız bir tarif varsa bana fotoğraflarını gönderirseniz, yorumlarda bulunursanız çok sevinirim. Sizin desteğiniz benim için çok önemli ve sizin yorumlarınız beni mutlu ediyor. Etlerimizi hazır hale getirdikten sonra bir kenara alalım ve tenceremize iki yemek kaşığı tereyağını alalım. Ocağımızı açıp yağımızı eritelim. Tereyağımız erirken bir yemek kaşığı tepeleme unu ekleyip unumuzun rengi dönene kadar kavuralım.
Bu arada mutfağa özellikle yeni girenler için söylüyorum. E, tepeleme un nedir diye düşünenler olabilir. Bunun için de e, silme ve tepelemeyi de açıklamak istiyorum. Silme kaşık demek, kaşığa aldıktan sonra kaşık üzerindeki o gıdayı üzerine aynı kaşığın sınırı hizasında yapmak silme oluyor. Tepeleme de kaşığı tamamen doldurmak. Yani üst kısmında da fazla bir e, katman oluşacak, o şekilde söyleyeyim. Bu anlama geliyor. Umarım anlatabilmişimdir. İyi bir çorbanın lezzeti kadar dokusu da önemli. Çorbanın içerisine kattığımız un da çorbayı koyulaştırmanın bir yolu. Bu yüzden çorbalarınıza tereyağı eritip un kavurursanız çok daha lezzetli ve kıvamlı olduğunu göreceksiniz. Çay bardağının çeyreği kadar sıvı yağ ve zeytinyağını karıştırarak tencereme ilave ettim. Dilerseniz tamamını zeytinyağı olarak da katabilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Ve bu şekilde karıştırmaya devam edelim. Tereyağının erirkenki kokusu muhteşem değil mi gerçekten? Çok seviyorum ben bu kokuyu. Ve sıra geliyor çorbamızın püf noktasına, yani ustadan öğrendiğim kısma. Tahin. Evet, yanlış duymadınız. Bir yemek kaşığı kadar tahin ekleyip karıştırmaya devam edelim. Bu şekilde tahini de bir miktar kavur-, kavurmuş oluyoruz. Benim buzlukta her zaman hazır bulundurduğum et sularım var. Tabii eti yeni haşlayanlar haşladığı et suyundan iki su bardağı katacak. Ben buzluktan iki bardak kadar kullanıyorum. Et sularını tencereye ekleyip erimesini sağlıyorum. Üzerine bir litre kadar da sıcak su ekleyip bu şekilde kaynatıyorum. beş dakika kadar bu şekilde kaynatacağız.
Demir, çinko ve protein açısından zengin olan kırmızı eti malum herkesin tüketmesi gerekiyor. Bu yüzden bu çorbayı yaparak bu vitaminleri de alabilirsiniz. Özellikle anemisi yani kansızlığı olan kişilerin mutlaka et tüketmesi gerekiyor. O yüzden o kişiler de bu çorbayı kolay bir şekilde hazırlayabilir. Ve kaynatıp şöyle bir karıştırdıktan sonra parçaladığımız etleri de katalım. Etleri de kattıktan sonra bir çay kaşığı kadar tuz ilavesi yapıp beş dakikada bu şekilde kaynatalım. Çorbamızı servis ederken kullanmak için üç dört diş sarımsağı rendeleyip yarım su bardağı su içerisine katıp bekletelim. Çorbaya sarımsak gerçekten aşırı yakışıyor. Bu şekilde sarımsak ve yanına da limonla servis edelim. Bu arada üzeri içinde az miktar zeytinyağı ile birlikte pul biberi kızdıralım. Bir kenarda beklesin, hazır olsun. Tam bir şifa deposu. Şunun görüntüsüne bakar mısınız? Çok lezzetli. Özellikle Ramazan ayında da malum oruç tutmaya devam ettiğimiz için vücut direncimiz de gitgide düşüyor. Bu yüzden bu çorbayı yaparak bağışıklığınızı da kuvvetlendirebilirsiniz. Çorbamız hazır olduğunda ocağımızı kapatalım ve sıcak sıcak kaselere alıp servis edelim.
Üzerine kızdırdığım yağdan döktüm ve yanına sarımsak ve limonla birlikte sunum yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Birbirinden pratik, şifalı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.